Selam arkadaşlar. Nasıl gidiyor Lenormand kursları? Umarım size rahatlıkla anlayabileceğiniz dilde anlatabiliyorumdur. Elimden geldiğince sadeleştirmeye çalışıyorum bütün anlamları. Bugün de size söz verdiğim gibi aşk ve ilişki kombinasyonlarını anlatacağım. İlk etapta ilişkisi olmayanlar için olan kombinasyonları anlatmaya başlıyorum. Bir beraberlik teklifinin yola çıktığını gemi ya da atın yüzükle beraber olduğunda anlarız. Mektup, kalp ve çiçekler de aynı anlama gelir. Mektup ve kalp ise direkt teklif almak anlamına gelmektedir. Haçın altındaki yüzük ise ilişkiye başlamak demektir. Yüzüğün arkasındaki tırpan ise hiçbir arayışınızın olmadığı halde bir beraberliğe başlamanız demektir. Yüzük ve yonca çok yakında bir ilişki başlayacak. Yüzük ve kitap ilişki durumu henüz olgunlaşmadı demektir. Yüzük ve bulutlar o kişinin beraberlikten korktuğunu gösterirken farelerin arkasındaki yüzük ise ilişkiye girmekte zorlandığını gösterir. Dağ ve yüzük ise o kişinin ilişki insanı olmadığını belirtir. Çiçekler ve zambak randevulaşma demektir. Bu internetten biriyle de buluşma anlamına gelebilir. Kale ve kalp, yalnız kalp. Kalp ve yollar, aşkla ilgili karar vermek. Yüzük ve yollar, beraberlik için karar vermek. Çiçek ve kalp ya da çiçek ve süpürge flört etmek. Kalp ve köpek aşka dönüşen arkadaşlık. Kalp ve çiçekler aşık olmak. Dağ ve balıklar hislerini baskı altında tutmak. Mektup ve kalp aşk itirafı olmakla beraber aynı zamanda aşk mektubu anlamına da gelir. Kalp ve at aşkı aramak. Kalp ve arkasındaki tırpan beklenmedik bir anda gelen aşk. Şimdi ilişkisi olanların kombinasyonlarına bir göz atalım. Köpek ve yüzük kalıcı beraberlik. Kalp ve köpek bağımlılık, sadakat. Çapa ve kalp sıkı sıkıya yapışmak, aşkı sıkı tutmak. Kalp ve mezar bunaltan, gücünü tüketen ilişki olmakla beraber yüzük ve tırpan da aynı anlama gelir.
Ay ve yüzük sinirleri bozan bir ilişki. Haç ve arkasındaki zambak çekiciliğin artması olurken haç ve önündeki zambak ise çekiciliğin azalmasıdır. Zambağın arkasındaki fareler ise çekiciliğin bitmesi anlamına gelir. Kalp ve arkasındaki fareler bitmiş sevgi, dağ ve kalp sevgisizlik. Kalp ve ay derin duygular olurken ağaç ve balıklar da kalıcı duygulardır. Kalp ve anahtar ise gerçek aşkın var olduğunu gösterir. Kalp ve at ilişkinin pozitif yönde ilerlemesi. Yüzük ve çiçekler ilişkinin geleceğe yönelik olması, mesela nişan, evlilik gibi. Ayı ve kalp koruyan, sahip çıkan kişi. Yüzük ve tabut ilişki ağır hasar almış. Yüzük ve karanlıktaki bulutlar bu ilişki üzüntü veriyor. Yüzük ve at ilişkide ilerleme var. Yüzük ve ağaç ömürlük ilişki. Yüzük ve ayı güç veren ilişki olurken yüzük ve anahtar da kendini güvende hissettiren ilişkidir. Fareler ve önünde yüzük ise ayrılıktır. Yüzük ve leylek ilişki değişimleri, mesela yüzük, leylek, yollar ve çiçekleri gördünüz mü o zaman evlenmeye karar verdiniz anlamına gelir. Dağ ve yüzük, duvarlar, engeller. Yüzük ve güneş mutlu ilişki iken yüzük ve kuşlar da stresli ilişkiyi gösterir. Haç ve altındaki zambak kadınla ilgi gösteren bir erkeği işaret eder. Kalp, yüzük ve çiçekler nişanlanma. Kalp ve önündeki tırpan aşırı kıskançlık. Dağ ve kalp duvarları olan bir kalp. Ağaç, yüzük ve yıldızlar ya da yüzük ve yıldızlar bu ilişkiden memnun olunduğunu gösterir. Ayrıca kalp ve güneş de bu aşktan olan memnuniyeti gösterirken ağaç, kalp ve yıldızlar ise hayatının aşkını bulduğunu gösterir. Ev ve yüzük sağlam beraberliği gösterirken haç ve arkasındaki yıldızlar ya da yüzük ve anahtar da aynı anlama gelir. Yüzük ve leylek ilişki sallantıda, yani sağlam temeller üstünde değil. Kalp, gemi, çiçekler ve yüzük balayı. Balık arkasındaki haç duyguların bitmesi. Çapa ve yüzük karşılıklı bağımlılık. Zambak ve yüzük eğlenceli ilişki. Kitap ve kalp gizli aşk hayatı. Kitap ve yüzük gizli beraberlik olmakla beraber yonca ve zambak da tekrar gizli beraberliği, ilişkiyi gizlemeyi gösterir.
Kalp ve yonca aşkta şanslı olmak. Çiçekler ve yüzük evlilik teklifi, nişanlanmak. Park, yüzük ve çiçekler evlilik. Park, yüzük, çiçekler ve kule dini nikah olurken park, yüzük, çiçekler ve kitap da resmi nikahtır. Kalp ve çiçek çocukluk aşkı. Yonca ve yüzük kısa sürecek ilişkiyi gösterirken ağaç ya da köpek kalp ile beraberse uzun sürecek ilişkiyi gösterir. Tilki ve kalp aşk kullanılıyor. Yani ya karşı taraf sizin aşkınızı kullanıyor ya da siz karşı tarafın size olan aşkını kullanıyorsunuz. Kalp ve fareler önünde, kalp ve kara bulutlar ya da kalp ve mezar aşk acısı demektir. Çocuk ve yüzük ilişkide yeni bir başlangıç. Köpek ve zambak sadakat olmakla beraber köpek ve yollar da artık sadık olmaya karar vermektir. Çiçekler ve kalp romantizm, zambak, leylek ve çocuk hamilelik, dağ, çocuk, zambak ve kule aldırma ya da düşürme suretiyle hamileliğin sona ermesi. Evet, şimdi bir de hangi kombinasyonların aldatmayı işaret ettiğine bakalım. Ayı ya da yılan, bu arada ayı kadının aldattığını, yılan ise erkeğin aldattığını gösterir. Çünkü ayı erkektir, yılan kadındır. Ayı ya da yılan, zambak ya da kitap ve kalp kaçamak olmakla beraber zambak ve leylek de çok fazla kaçamak yapmak demektir. Yüzük ve tilki ilişkide aldatmayken kalp ve tilki de aldatmadır. Kalp at ana karakter ya da zambaklar at ve ana karakter aldatma tekrar. Kitap ve zambak ise gizli kaçamaktır. En büyük dileğim arkadaşlar bu kombinasyonlarda aldatmalar kombinasyonlarına ihtiyaç duymamanızdır. Evet arkadaşlar, kısaca aşk ve ilişki kombinasyonlarını da size anlattım. Bir sonraki kombinasyonlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.